Merhaba arkadaşlar. Bugün e, Çıngıraklı Kelebeğimizin üçüncü bölümüne geçtik. Artık e, on altıncı sıraya kadar örmüştük ikinci bölümün sonunda. Şimdi artık azaltmalara geçeceğiz. En son on altıncı e, sırada kaldık. Şimdi on yedinci sırada e, azaltmamıza başlıyoruz. on yedinci sıranın yapım aşaması yedi ör bir azalt. yedi tane sık iğne örüp bir tane azaltma yapacağız. Ee, bu sayede azaltmayı da göstermiş olacağım size, ee, bilmeyen arkadaşlarım için. Yine başlangıç ipini koyuyoruz. yedi tane örüyoruz. yedi tane sık iğne örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi azalt diyor arkadaşlar tarifte. Azaltmayı nasıl yapıyoruz? Netleştirmeye çalışayım. İlk önce yanındaki sık iğnenin ön ilmeğinden bir tane alıyoruz. Bakın ön ilmeği sadece bir tane aldım. Bu şekilde bakın bir tane aldım ön ilmeğinden. Onun yanındakinden ön, onun yanındakinin ön ilmeğinden de bir tane alıyoruz. Bakın toplam e, tığımda üç tane ilmek oldu. O ilk ilmeği karıştırmıyoruz. Bu iki ilmeğin altından ipi geçiriyoruz ve ilk ilmekle birlikte hepsini çekiyoruz. Azaltmamız bu şekilde oluyor. Yani aşağıdaki iki ilmeği bir ilmek haline getiriyoruz. Bir daha göstereyim. Şimdi tekrar yedi ör bir azalt yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane ördüm. Şimdi azaltmayı yapacağız. Azaltma için hemen yanındaki ilmeğin ön, ön ipini alıyoruz. Bu şekilde bakın. Ön ipini aldım, arkası kaldı. Onun yanındakinden de ön ilmeğini alıyoruz. Onun arkası yine kaldı. Altından ipi çekiyoruz ikisinin. Daha sonra çektiğimiz iple birlikte ilk ilmeğimizi hepsini bir çekiyoruz. Azaltmamız oluyor. Tekrar yedi ör bir azalt yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi ördüm. Şimdi azalt yapıyoruz. Tekrardan gösteriyorum. Yanındaki ilmeğin önünden alıyorum bir tane. Hemen onun yanındakinin önünden de aldım bir tane. Altından çektim ve hepsini bir çekince azaltmamız oluyor. Devam ediyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde tekrar ediyor. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ördüm. Şimdi bir azalt yapıyorum. Ön ilmekten aldım. Ön ilmekten aldım. Altından çektim ve hepsini bir çektim. Azaltmamız oldu. Bu sırayı sonuna kadar göstereyim. üç, dört, beş, altı, yedi. Azaltma yapıyoruz. Ön ilmekten aldım. Ön ilmekten aldım. İkisinin altından ipi çektim ve hepsini bir çektim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ördüm. Şimdi azaltıyorum. Ön ilmekten aldım. Ön ilmekten aldım. Hepsini bir çektim. Bu şekilde azaltmamız oldu. Bu sırada arkadaşlar yedi ör bir azalt yaptık. Şimdi yani toplam kırk sekiz sık iğne olacak. Emin olmak için sayabilirsiniz. Diğer sıraya geçtiğimizde bu sefer altı ör bir azalt yapıyoruz. Yine başlangıç ipini koyuyorum. Aynı mantık arkadaşlar. altı tane sık iğne örüyorum. üç, dört, beş, altı tane ördüm. Ve şimdi azaltma yapıyorum. Ön ilmekten aldım. Ön ilmekten aldım. Alamadık. Altından çektim ve hepsini bir çektim. Bu sıranın sonuna kadar altı ör bir azalt yapıyoruz ee, ve bekliyoruz. Evet, altı ör bir azaltı yaptık arkadaşlar. Şimdi beş ör bir azalt yapacağız. beş ör bir azalt yapacağız bu sırada da. İsterseniz bir aşamasını göstereyim yine. bir, iki, üç, dört, beş ve azalt. Bu şekilde yine sıranın sonuna kadar gelelim. Azaltımızı da yapalım. Bazen iplerin arasından geçebiliyor. Ona dikkat edelim. Çirkin bir görüntü oluşmasın. beş ör bir azaltı da yaptık arkadaşlar. Yani şu an nerede olacağız? Bir sayalım birlikte hepimiz. Yanlışlık olmasın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. on dokuzuncu sırada beş ör bir azalt yapmış olacağız. Bakın yavaş yavaş büzüşüyor tırtılımız. Şimdi ise sizin de tahmin edeceğiniz üzere dört ör bir azalt yapacağız bu sırada da. Böyle e, uyumlu bir şekilde azaltmalara devam edeceğiz. Sıra sonuna kadar dört ör bir azalt yapalım.
Evet, dört ör bir azaltı da yaptık. Şimdi arkadaşlar artık gittikçe daralmaya başladığı için elyaf doldurmaya başlamamız lazım. Çünkü e, ağzı kapanmaya başlıyor ya, şeyi koymak, bu çıngırağı koymak zor olabilir. Elyafımızdan biraz alalım. Tabii öreceğimiz şekilde iyice de doldurmayalım. Şu şekilde bakın altına koyuyorum biraz elyaf. Kenarlarına doğru düzgün koyalım ki tırtılımız da düzgün gözüksün. Elyafı koymak da önemli çünkü özellikle bebek yüzlerinde önemli oluyor. İyice yayalım altına elyafımız. Boncuk elyaf tercih edin arkadaşlar. Çünkü diğerini e, koparmakla, şekil vermekle biraz zorlanıyorsunuz. Boncuk elyaf amigurumi için daha uygun oluyor. Altına yerleştirdik. Şimdi şu şekilde iyice yerleştirelim. E, çıngırak olarak dediğim gibi bu tuhafiyelerde satılan çıngırakları da kullanabilirsiniz. Bunları da kullanabilirsiniz. Onlar daha küçük olduğu için daha kolay giriyor. Size bağlı. Onların fiyatı da çok pahalı değil. Yani tahmin, e, hatırladığım kadarıyla ya bir buçuktu ya, ya iki T L'ydi. Evet, bu şekilde elyafımızı koyuyoruz. Kenarlarına doğru yapalım. Ki ortaya şey koyacağız. Çıngırağımızı koyacağız. Bu şekilde düzgün olsun. Şöyle göstereyim. Elimizle yayalım iyice. Kenarlarına doğru. Şimdi şeyimizi, çıngırağımızı koyuyorum ortasına tam. Ben içine iki tane şu şekilde boncuk koydum arkadaşlar. Siz bir tane de koyabilirsiniz. Daha çok ses çıkarsın diye. Evet. Ortasına yerleştiriyorum. Kenarlarında elyaf az olduğunu hissettim. O yüzden biraz daha elyaf koymak istiyorum. Daha dolgun durması için. Şu şekilde bakın koyduk ortasına tam. Yine elyaf koyacağız e, diğer sıralarda. Ama şimdi de kenarlarına yerleştirelim ki zor olmasın. Hı hı, şu şekilde iyice yerleştirdik. Bundan sonra biraz daha zor öreceğiz. Daha e, içinde elyaf ve çıngırak olduğu için kenarı biraz boş hala.
Evet. Şimdi arkadaşlar en son ne yapmıştık? dört ör bir azalt yapmıştık. dört ör bir azalttan sonra elyafımızı koyduk. Şimdi başlangıç ipimizi koyalım. Bakın şu şekilde çok güzel bir tırtılımız olacak. Başlangıç ipimizi koyuyorum. Şimdi dört ör bir azalt yaptığımıza göre şimdi ne yapacağız arkadaşlar? üç ör bir azalt yapacağız. Sıra onda çünkü. bir, iki, üç, üç ördüm, bir azaltıyorum. Zaten bakın azaltmaların şekilleri de belli oluyor. bir, iki, üç, üç ördüm ve bir eksiltiyorum. Ee, bu tariflerde azaltma A diye de gösteriliyor, E diye de gösteriliyor. Bazı e, yabancı tariflerde D diye de yazıyor. bir, iki, üç ve azalttık. bir, iki, üç ve azalttık. bir, iki, üç ve azalttık. Azaltmayı bir daha göstereyim. Ön ipten alıyoruz, ön ipten alıyoruz. İkisini çekip hepsini alıyoruz. bir, iki, üç ve azalttık. Şimdi biraz daha elyaf ekleyelim arkadaşlar. Kenarlarına doğru dolgun gözüksün.
Şu şekilde bakın. Şimdi bu sırada arkadaşlar iki ör bir azalt yapacağız. Bu sıramızda iki ör bir azalt yapalım baştan sonuna kadar, sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, iki ör bir azaltmayı da yaptım. Bakın sona doğru geliyoruz artık. Şimdi bir ör bir azalta geçeceğiz. Artık iki sıramız kaldı. Yine biraz elyaf ekliyorum ben. Dolgun gözüksün diye. Her azaltmanızda biraz elyaf ekleyebilirsiniz. Bu şekilde. Hı. Şimdi arkadaşlar bir ör bir azalt yapacağız. Bir ör bir azalt yapıp son sıramıza geçeceğiz. Şu şekilde onu da göstereyim isterseniz. Bir ör bir azalt. Bakın şöyle. Bir ördüm. Bir ördüm ve bir azaltıyorum. Bir ördüm. Bir azaltıyorum. Sıra sonuna kadar böyle yapalım. Evet, son sıraya gelmiş bulunmaktayız. Şöyle bakın, çok tatlı bir tırtıl oldu. Çok güzel, rengine de bayıldım. İlmekleri de çok güzel, çok dolgun gözüktü. Bu bizim tırtılımızın kafası olacak şu şekilde. İlk tırtılımız, büyük tırtılımız. Ee, şimdi en son sıra arkadaşlar hep azalt. Artık hep azalt kısmına geçtik. Bakın elyafınız yeterli de değilse şuradan birazcık daha doldurabilirsiniz. Ben yeterli olduğuna inanıyorum. Hep azaltı gösteriyorum nasıl olacağını. Hep azalt şu şekilde. Artık hiç örmeyeceğiz. Hep azalt, yani iki ilmekten alıp geçireceğiz. Eksiltme yapacağız. Göstereyim. Ee, yanındaki ilmeğin önünden aldım bir tane. Biraz artık zorlanıyoruz en son olduğu için. Tığımız da üç numara olduğu için zor girebilir.
Hı. Bir tane aldım. Bir tane aldım. Altından geçtim ve eksilttim. Şimdi yanından da eksiltme yapıyoruz arkadaşlar. Son sıra artık. Bu şekilde aldım, aldım, altından çektim. Toplam altı tane olacak zaten. iki oldu. Önünden aldım, önünden aldım ve altından çekip eksilttim. üç oldu. Yanından aldım. Yanından aldım. Altından çekip eksilttim. dört oldu. Aldım önünden, önünden aldım. Önünden aldık ve altından çekip çektik. beş oldu. Sonuncusunu örüyoruz artık. Aldım. Önünden, önünden aldık. Çektik ve sonuncusunu da bu şekilde bitirmiş olduk. Bakın arkadaşlar, en son şu şekilde kalacak. Burayı artık e, iğne ile birleştireceğiz. En son küçük bir e, delik kalmış olması çok normal. Orayı diğer e, videomda, dördüncü videomda göstereceğim e, birleştirmeyi. Bundan sonra e, makasımızla e, kesiyoruz burayı. Şu an makasımız e, yanımda değil. Siz makasla kesip burayı bitirin artık. E, diğer tırtılların yapılışını video ile göstermeyeceğim arkadaşlar. Aynı mantık zaten. Tarifi Instagram sayfamda var. Biz şu an birinci yuvarlağı ördük. Şuradan göstereyim size. Birinci yuvarlağı, en büyük yuvarlağı ördük. Daha sonra aynı mantıkla, sadece sayıları farklı, daha küçük. İkinci yuvarlağı öreceksiniz. Daha sonra üçüncü yuvarlağı, dördüncü yuvarlağı ve beşinci yuvarlağı örüp hepsini ördükten sonra bekleyin. Dördüncü videomda ben kanatları örmesini göstereceğim. Ve e, antenleri örmesini göstereceğim. E, bir de e, kanatlardaki benekler var. Onları gösterip birleştirmeyi göstereceğim size. Siz e, yuvarlakları hazır edin e, ve e, beni bekleyin. Tırtıllarda görüşürüz. E, inşallah. Hmm, başka diyeceğim bir şey var mı? Dediğim gibi Instagram sayfamda hepsinin tarifi var. E, bu videodan sonra Instagram sayfamdaki tariflere bakıp yuvarlaklarını yapın. Eğer anlamadığınız bir yer olursa mutlaka bana yazıp sorun. Aynı mantık. Sadece sayıları farklı. Onlar da gittikçe şu şekilde küçülecek. İkinci yuvarlak, üçüncü yuvarlak, dördüncü yuvarlak ve en sonuncu yuvarlak şeklinde öreceğiz. Ve böyle tatlı bir tırtılımız olacak. Diğer videoda görüşmek üzere. Kolay gelsin.